Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Akşam 21.30'da canlıdayız. Sağ olsun Sefer abi ta bak mekanımıza gelmiş. Yavrular getirmiş bak, 2-3 kolu yavru arkadaşlar. Akşama hızlı hazırlanın abiler. Canınızı yerim. Hakan Baba da gelmiş. Sağ olsunlar, bak şöyle aç bakalım Sefer abi, bir bakalım bakalım ne var ne yok dayı. Hakan bir aç baba kardeşim la.
Hakan şurayı açsana.
Bakın arkadaşlar. Şöyle bakın, hafiften bir tanıtımını yapalım. Biraz geç kaldık ama kusura bakmayın. Akşam bu kuşların hepsini çıkartacağım. Değerleri gelirse sahiplendirme yapacağız arkadaşlar. Yavruları görüyoruz. Sefer abi yavru da bir marka zaten abiler. Aç bakalım Sefer abi.
Hakan şurayı bir aç lan.
Hakan bir açıver kardeşim lan.
Hakan sana zahmet kardeşler.
Vallahi sağ olsun ta kapımıza kadar gelmiş.
Gel gel dumanlı kirlere bak gel.
Allah razı olsun.
Yavaş.
Aç Hakan, şöyle kutuyu aç. Kutuyu aç kardeş. Sen kutuyu komple aç. Şöyle kutuda şey yapalım. Tezitmeyelim. Aç, yırtıver. Heh. Evet arkadaşlar, bak yavruları görüyorsunuz abiler. Bak bu bozdumankiller. Alan alır, almayan yolda kalır dayı. Koy abi beyazlarımızı da. At abicim şöyle. At onları da. Bak görüyoruz arkadaşlar. Kuşlar burada. Hakan'ım öbür pakette bir açıver dayıcım. Bak maşallah maşallah arkadaşlar.
Bunlar da damızlık yavru, eke.
Bak şöyle bakın arkadaşlar. Beyazcılar. Beyaz perçemli olan abiler. Ekelerden de var. Bak uçmuş oynamışlar da var işlerinde.
Tabii.
Bak. Sen orada mı uçtun Hakan bu? Aynen. Erkek değil mi dayı o?
Salalım, salalım da uçsun ha.
Erkek. Erkek. Arkadaşlar bak uçmuş oynamışlar da var. Bir akşam bir bakacağız abiler. Bakalım değerleri gelirse sahiplendirme yapacağız arkadaşlar. Gelmese de kendi mekanımıza uçuracağız. Yerimiz var. Kümesimiz de var. Allah izin verirse. Arkadaşlar hepiniz akşam saat 21.30'da YouTube kanalımıza bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel kalite üst düzey yavrular var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hepiniz şimdiden Allah'a emanet olun inşallah.
Ver işte kardeş.